Birinci tarhanam kıymalı, sarımsaklı, güzel bir kıvamda oldu. İkinci tarhanam kavurma yöntemiyle haşlanmış nohutlu. Tabii ki hepsine de sarımsak ilave ediyorum ben. Çok lezzetli. Hala kokusu buraya geliyor. Üçüncü tarhanam yaz tarhanası. Domatesli ve biberli, tel şehriyeli. Bu da gayet güzel oldu. Hepsine de ayrıca sarımsak koyduğumu söyleyeyim. Et suyu kullanırsanız çok iyi olur. Haydi bakalım hep beraber izleyelim. Tekrar merhabalar. Bugün sizinle üç farklı şekilde tarhana çorbası pişireceğim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve farklı yöntemlerle sizler de bu çorbalardan faydalanırsınız. Benim tarhanalarım kuru tarhana ve Antalya usulü yapılan bir tarhana. İnstagram hesabımda nasıl yapıldığı var, tarhananın hazırlanışı ve blogumda da var, nursevince lezzetler nokta com'da tarhana tarifi olarak bulunuyor. Onu ayrıca Allah nasip ederse yazın İnşallah yeniden yaparken sizlerle buluşturacağım. Tabii hayatımızın en büyük önemini taşıyan, en büyük öğrenimi aldığımız öğretmenimiz annemiz. Biz tarhana tarifi olsun, her türlü yemek tarifi olsun ilk başta mutfakta annemizden öğreniyoruz değil mi arkadaşlar? O halde öncelikle anne usulüne geçiyorum ben. Benim annem böyle yapardı, nur içinde yatsın. Tarhanadan iki kaşık, bu kaşık ölçüsüyle aldım ve soğuk suyla tarhanamı ıslatıyorum. Tarhanam burada kabarırken ben çorba suyumu hazırlayacağım. Evet. Tabii daha sonra hayatımızda farklı kişiler oluyor. Eskiden böyle YouTube kanalları, internet de yoktu. Hatta hatta televizyonda yemek programları da yoktu. Biz annemizden ne öğrendiysek onunla ilerledik. Daha sonra da kendi çabalarımızla, arkadaşlarımız sağ olsun onlardan ve böyle marifetli YouTube kanallarından da tabii ki öğrendiğimiz tarifler oldu. Şimdi ben ocak başına geçip çorbamın suyunu hazırlıyorum. Burada gördüğünüz gibi üç tane tencerem var. Bu tencereleri ben Ramazan için almıştım iki sene önce. Çünkü gerçekten Ramazan'da çok fazla yemek yenmiyor ve yazık oluyor kalan yemeklerde. E tabi oruçlu olunca insan da taze yemek yemek istiyor ertesi gün. Böyle küçük tencerelerle yapıyordum. Bugün de üç tane ayrı tarhanayı üç farklı ölçüde bu küçük tencerelerde sizler için yapmaya çalışacağım. Ocağımı yaktım. Tereyağımı eritiyorum.
Annem kıymalı yapardı. Ben de o yüzden bugün ilk tarhanamı annem gibi kıymalı yapmak istedim. Şöyle azıcık kıymam var. Hemen kıymamı kavurmaya başlıyorum tereyağımla beraber. Kıymam kavruldu. Çok az salça atıyorum içerisine. Tencerelerim küçük olduğu için, ölçüm de az olduğu için az ölçülerle yapıyorum. Sizler çoğaltabilirsiniz. Fakat Ramazan'da ideal ölçü olarak bu ölçünün birer kaselik altı kişiye dahi yeteceğini düşünüyorum. Bayağı da helimli oluyor zaten bizim tarhanamız. Sarımsak dövdüm. Sarımsağımı da ilave edeceğim. Şöyle rendeden geçirdim. Pardon. İki diş sarımsak var burada. Eğer yaz ayında tarhana yapıyorsanız, e, isterseniz tabii ki incecik incecik kıyabilirsiniz yeşil biberi. İncecik incecik domatesi de rendeleyip katabilirsiniz. Ama şu anda kış ayındayım ve annemin usulünde bu şekilde yapıyorum. Şimdi soğuk su ilave ediyorum. Tahmini iki su bardağı kadar suyu alır. Çünkü burada biliyorsunuz tarhanamı ezmiştim. Onun da zaten suyu var. Bu arada da tabii ki tuzumu, karabiberimi, kırmızı biberimi, acı seviyorsanız pul biberinizi ilave edebilirsiniz. Eğer et suyu kullanıyorsanız onlar da olur. Kenarda kaynar suyunuz bulunursa iyi olur. Şimdi benim renk biberim var. Çay kaşığımın ucuyla ilave ettim. Biraz karabiber atacağım. Çok az. Çorbam zaten az. Biz acıyı sevdiğimiz için pul biber atıyorum. Kurutulmuş acı biber de atarım bazen ben. Cin biberi kuruturum. Devamlı karıştıracağım. Çünkü suyum soğuk. Dibine topaklanmasın istiyorum. İndirmeye yakında nane vereceğim içerisine. Evet, şimdi gördüğünüz gibi bu tenceremi arka ocağıma aldım. İkinci tarhanamın yapımına geçiyorum. Bir taraftan da bunu karıştırmaya devam edeceğim ara ara. Şimdi aynı şekilde tereyağı veriyorum tencereme. Tereyağım erirken de ben bunu karıştırmayı ihmal etmeyeyim.
Biraz koyulaştı bakın gördüğünüz gibi. Su ilave edeceğim. Kaynar suyum var kenarda. Eğer kemik suyu, et suyu, tavuk suyu hazırda dondurucunuzda varsa bir kalıp atabilirsiniz. Çok da lezzetli olur. Tarhanaya çok yakışır. Biraz su ilave ettim ve ocağımı kıstım. Artık bu tarhanamı karıştırmama gerek yok. Bayağı kıvamına geldi. Kapağını kapatacağım. O kısık ateşte un su kokusu gidene kadar pişecek. Ve bu arada da nane ilave ediyorum. İkinci tarhanamı da arkadaşımdan öğrendiğim yöntemle yapacağım. Kavurma yöntemi. Şimdi burada tencerem daha küçük olduğu için şöyle göstereyim size. İki kaşık kadar tarhanam var. Tarhanamı kavuracağım. Bayağı helva kavurur gibi tarhanamı kavuruyorum. Un su kokusu gittikten sonra diğer malzemelerimi ilave edeceğim. Suyunu ilave edeceğim. Bu da farklı bir lezzet oluyor. Çok güzel oluyor. Gerçekten tavsiye ederim. Evet, ses yapmasın diye kaşığımı da değiştirdim. İkinci tarifimize geçtik. Çok güzel koku yayıldı bile mutfağıma. Yine bir kaşık salça ilave ediyorum. Kaşığın ucuyla daha doğrusu salça ilave ediyorum. Bu tarhanaya da soğuk su ekleyeceğim. Çünkü sıcak su eklediğim zaman birden hamurlaşacaktır. Salçamı da kavuruyorum. Çok az da kendi hazırladığım domates sosundan ilave edeceğim. Yine sarımsak ama onu suya vereceğim. Kavurmayacağım sarımsağı. Şimdi soğuk su getirip hızlıca dökeceğim üzerine ve sürekli karıştırarak yumuşatacağım tarhanamı. Tarhanam erimeye başladı bile. Korkmayın, hiçbir şekilde topaklanma olmuyor. Suyum zaten soğuk olduğu için sürekli karıştırmaya devam ediyorum.
Bu arada diğer tarhanamızı bir kontrol edelim. Kısık ateşte devam ediyordu biliyorsunuz kaynamaya ve bayağı koyu bir kıvam aldı. Ben kaynar su bulunduruyorum demiştim kenarda. Şöyle bir miktar daha çay bardağının yarısı kadar kaynar su verdim. Biraz daha kaynasın, altını kapatacağım. Evet, bu kıymalı tarhanam annem usulü hazır. Misler gibi anacığım, nur içinde yat. Of. Bunu da tabii ihmal etmeyelim, karıştıralım bir taraftan. Böyle her fırsatta insan geçmişini hatırlıyor. Gerçekten geçmişi hatırlamak çok güzel bir şey. Duygulanmak daha da güzel bir şey. Kusura bakmayın tabii, benim annem çok marifetli bir hanımdı. Evet, özür dilerim, kamerayı durdurdum, biraz kendime geldim. E, tabii karıştırmaya devam ettim tarhanamı. Baharatlarını vereceğim artık. Biraz toz kırmızı biber. Bu size bağlı. İsterseniz ben kırmızı sevmiyorum fazla diyorsanız tabii ki ilave etmeyebilirsiniz de. Biraz karabiber, biraz pul biber. Ve dediğim gibi et suyunuz varsa et suyu ilave edebilirsiniz. Tarhanaya çok yakışıyor. Ve ben bu tarhanaya bakın hiç hiç kabuklanmadı, gördünüz mü? Hiç tortulaşmadı, pardon. Şöyle göstereyim. Soğuk su ilave ettiğiniz takdirde zaten tarhananız hamurlaşmayacaktır. Dibini tutmayacaktır. Evet, haşlanmış nohutum var. İçerisine şimdi haşlanmış nohutlarımı bırakıyorum. Antalya'da nohut çok kullanılır. Özellikle haşlanmış nohut çok kullanılır. Ben de buzdolabımda çok bulundururum. Ispanak yemeklerinde, kerevizde, çorbalarda, pilavlarda, hatta pırasaya bile nohut koyanını biliyorum. Evet, bu çorbam da kaynarken ben şimdi küçük tencereme geçiyorum. En küçük tenceremi de buraya aldım. Bu defa yine direkt soğuk suya salma yöntemi, kavurma yöntemi yok. Bu tarhanama da biraz nane ilave edeceğim. Küçük ocağa aldım. Kapağını kapatacağım. Bunu söndürdüm. Artık karıştırmama gerek kalmadı. Nohutlu tarhanamda ve kavrulmuş tarhanam bu şekilde pişmeye devam ederken ben yine buraya tereyağı veriyorum.
Tereyağım erirken bu tarhanada da biraz e, domates kullanacağım. Dondurucumdan domates çıkarttım. Bu da böyle sebzeli bir tarhana olacak. Gerçi bu tencerem küçük gelecek ama az yapmaya çalışıyorum. Takdir edersiniz ki aynı günde üç tarhana <laughs> yenecek o zaman bizim evde. Birisini artık tencerenin komşuma veririm. Dondurucumda bulunan incecik incecik doğradığım yeşil biberlerim vardı. Kapya biberim de olsa atardım fakat kalmadı kapya biberim. Ben yazdan doğruyorum biberlerimi. Doğranmış olarak dondurucuya poşetle kaldırıyorum. Şu şekilde de göstereyim size. İnşallah bu yazda birlikte yaparız. Buradan bir parça kırıp kullanıyorum. Küçük küçük de paketlerde vardı. Onları da bitirdim. Şimdi bir de domates ilave edeceğim. Aynı şekilde domatesimi de dondurucudan aldım. Şöyle poşetlerde. Tekrar onu dondurucuya kaldırıyorum tabii ki. Erisinler. Sizi fazla oyalamayayım. Durdurayım ben kamerayı. Bu arada nohutlu tarhanamı da unutmadım tabii. Bakın o da koyulaşmaya başladı. Bu kıvam zaten sofraya gelinceye kadar daha da koyulaşacaktır. Kenarda devamlı kaynar suyum bulunduğu için kaynar su ilave edeceğim. Yarım ateşte kaynasın. Altını kapatacağım bir beş dakika sonra. Bu tarhanamız da hazır. Mis gibi kokuyor inanın ki. Kavrulmuş tarhana diyelim. Misler gibi kokuyor. Evet. Ben tuz atmadığımı hatırladım. Biraz tuz ilave ettim. Şimdi ocağımı kapatıyorum. Şimdi bu tencereme de yeşilliklerin biraz daha çabuk erimesini istediğim için tuz ilave ettim. Salça vereceğim. Biber salçası olabilir, domates salçası olabilir. Biraz renklensin çorbamız. Şimdi baharatlarını veriyorum. Salçamı kavurdum. Şimdi baharatlarımı veriyorum.
Aynı şekilde karabiber, pul biber, nane ve kırmızı toz biber ilave ettim. Şimdi soğuk suyumu vereceğim ve biraz bu domateslerle biberleri pişireceğim. Çok az vereceğim ama suyunu. Bu tencerem bekar tenceresi olduğu için gayet küçük. Sahan diyelim adına da. Sahan takımlarım zaten bunlar benim üçlü sahan takımlarım. Evet, kuru kuru tarhanamı hemen içerisine ilave edip karıştırmaya devam edeceğim. Dediğim gibi tencerem küçük olduğu için buna bir kaşık tarhana veriyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Hemen soğuk su. Soğuk su verdiğiniz takdirde tarhananız hamur hamur topaklanmayacaktır. Soğuk suyun içerisinde ısınma aşamasında zaten eriyecektir. Ben bu tarhanama çok az tel şehriye de ilave edeceğim. Size de bir püf noktası vereyim. Eğer çorbalarınız, bunun için söylemiyorum, zaten tarhana çorbası kıvamlı olur. Eğer çorbalarınızın kıvamı azsa tel şehriye ile kıvamını biraz artırabilirsiniz. Hani çok su ilave ettiyseniz, ay suyu çok kaçırdım diyorsanız çorbanıza biraz tel şehriye ilave edin. Açıkçası ben üç çorbayı da çok seviyorum. üç şekliyle. Zamanım ve malzemelerim neye uygunsa o şekilde pişiriyorum. Şimdi tel şehriyemi de biraz ilave ettim. Çorbam kaynasın. Görüşmek üzere diyelim artık. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerin sesini açın. Orada zil var ya, o zile bir dokunun. Eğer dokunursanız birçok tarifim size ulaşacaktır. Ve sosyal medya hesaplarınızda eş, dost, arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Sizlere faydalı olmak beni çok mutlu ediyor. Lütfen yorumlarınızı da esirgemeyin. Eleştirilerinizi de bekliyorum. Sizin oralarda nasıl yapılır? Yazarsanız ben de sizin tarifinizi yaparım. YouTube'da da yayınlarım inşallah. Kanalımda da yayınlarım. Görüşmek üzere serviste. Hoşça ve dostça kalın. Merhabalar. Nursevince Lezzetler Mutfağı'nda bugün üç farklı lezzette tarhana yaptık. Umarım beğenirsiniz ve sizlere faydam olur. Birinci tarhanamız annem usulü kıymalı tarhana.
Birinci tarifimiz. İkinci tarifim kavurma usulü. Tarhanayı kavuruyoruz un gibi ve haşlanmış nohutlu, biraz Antalya usulü diyelim buna. Ve üçüncü tarifimde domatesli, biberli, biraz yaz çorbası niteliğinde ve içerisinde tel şehriyesi de var. Biz Ramazan'da tarhanayı çok tüketiriz. Böyle bir tarif hazırlamak istedim sizler için. Umarım faydalı olur. Lütfen sonuna kadar izleyin. Yeni tariflerde de görüşmek üzere diyelim. Hepsi ayrı bir lezzet. Çok memnun kalacağınıza eminim. Ben hepsini de ayrı ayrı seviyorum.